Anadolu Yazarlar ve Gazeteciler Derneği üyeleri 2 gün boyunca Van'ı doyasıya gezdi. Basın mensupları şehrin tarihi dokusuna, doğasına, gastronomisine, sportif faaliyetlerine ve misafirperverliklerine hayran kaldı. Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürü Serkan Aslan rehberliğinde Edremit ve Gürpınar ilçelerini gezdi. Olimpik Binicilik Merkezi'nde ata binen gazeteciler hem hayvanları sevdi hem de heyecanlı dakikalar yaşadı. Ayrıca Anadolu Yazarlar ve Gazeteciler Derneği Çavuştepe Kalesi'nde Urartuca dilini bilen kendi başına öğrenmiş olan Mehmet Kuşman'ı da ziyaret etti.